Selamünaleyküm dostlar. Bugün kitapla muhabbetimizin ikinci bölümündeyiz ve bugünkü kitabımız elli dokuz yüz Portreler kitabı. Ketebe Yayınları'nın basmış olduğu Necmettin Asman'ın resmettiği, biraz garip gelebilir, resmettiği Güven Adıgüzel'in kaleme aldığı bir eser bu. Ve aynı zamanda bir biyografi kitabından ziyade bir albüm kitabıdır. Her ne kadar başlıkta biyografi dediysek de albüm kitabıdır. Biyografi okumak isteyen kişilerin ya da biyografi okuyan kişilerin alması gerektiği bir kitap olduğunun hala arkasındayım. Neden? Şimdi bu kitap, öncelikle bunu açıklamadan önce ilk baş kitabın içeriğine biraz göstereyim. E, ne demek istediğim daha anlaşılır olsun. Mesela bu Akif Emre. Gördüğünüz üzere yan tarafta bir portresi var. Ve burada bir de küçük bir biyografisi var ve bazılarının altında da söz yazıyor. Daha sonra bu kişi hakkında burada bir takım yazılar var. Bu da Güven Adıgüzel'in yazmış olduğu yazılar. Ve her elli dokuz kişi bu şekilde anlatılmış. İlk sağ tarafta portre, sol tarafta kısa biyografi ve devamında iki sayfasında da iki sayfasında bunun hakkında bir takım sıfatlandırmalar, vasıflandırmalar, bir takım ufak ufak çok ufacık bilgiler veriyor. Bazı ufak detaylar verse de sizin hayat, Akif Emre'nin hayatını şöyle genel hatlarıyla göreyim diyemeyeceksiniz, göremeyeceksiniz. Buradan bundan önce Akif Emre'nin hayatını bilmiş olmanız gerekiyor. Peki bunun başlıkla ne alakası var? Madem o zaman bu albüm, biyografi hayatından pek bilgi yok, neden biz bu kitabı okuyalım? Ya da biyografi okuyanlar neden bu kitabı almalı gibi düşünebilirsiniz. Bunun üzerinden biraz tartışalım, muhabbet edelim ve benim demek istediklerimi anlayacağınızı ümit ediyorum. Bu kitap öncelikle sizlere biyografi anlamında elli dokuz tane önemli tarihe iz bırakan şahsiyetlerin hayatlarını disiplin haline getirebilecek bir kitap. Neden? Çünkü bir sırayla giden bir kitap ve kafanıza kategorize edebileceğiniz, şekillenebilecek ve akılda kalıcı bir biçimde giden ders kitabı niteliğinde bir e, bakış açısıyla bakıldığında bu kitap sizlere bazı kişilerin hayatlarını daha kalıcı hale getirmenizi sağlayacak. Hem resim olmasıyla dolayısıyla hem de kısa bir hayat tanımı yapması vesilesiyle. Diyelim ki siz biyografi kitabını çok okuyorsunuz ve sizlerin ilerleyen zamanlarda daha önce okuduğunuz biyografi kitaplarından bazı kişileri, bazı kişileri unuttunuz. Bazılarının hayatları nasıldı acaba dediğiniz noktada burada size bu kitap yardımcı olabilir. Neden? Çünkü içerisinde bulunan kısa biyografiler ve içinde geçen bazı sıfatlandırmalar sizi okuduğunuz kitaba götürecek ve bazı şeyleri hatırlamanızı sağlayacak. Bu anlamda biyografi çok okuyanlar bu kitabı alabilirler. Peki biyografi hiç okumadım ben. Ben buradaki anlatılanlardan hayatları anlamayacaksam niye alayım bu kitabı? Bu size şu şekilde fayda sağlayacaktır. Eğer ki ne okuyacağınızı bilmiyorsunuz, kimin hayatlarını okumak istiyorum bilmiyorum diyorsanız bu kitap sizin için bir rehber olabilir. Buradaki gidişata göre hayatları okursanız sizlere bir disiplin katacaktır. Sizlere akılda kalıcı bir e, yol çizecektir. Bu anlamda hem okuyanlar, biyografi okuyanlar için bir fayda, hem de biyografi okumaya yeni başlayacaklar için bir fayda olacak bir kitaptır. Diyelim, peki neden biz biyografi kitabı okumalıyız? Bunu da biraz açalım, biraz daha konuşalım. Çünkü biz de tarihte iz bırakan şahsiyetler formatında bir kitap anlatıyoruz. E, Pardon, <laughs> formumu karıştırdım. Evet. E, tarihe iz bırakan şahsiyetler başlığında bir format çekiyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Öncelikle biyografi okumak gerektiğini söylemekte fayda var. Ve bunun içeriğini açacak olursak şöyle söyleyebiliriz. Bildiğiniz üzere tarihte iz bırakan şahsiyetlerin buradaki de elli dokuz tane yüzün farklı farklı birbirinden ayrı özellikleri var. Bu kişiler kim? Malcolm X kim? Akif Emre kim? Ahmet Uluçay. Farklı farklı, farklı yönlerde insanların hayatlarına dokunmuş örnek şahsiyetler olarak önümüze çıkmaktadırlar. Bunların hayatlarını öğrenip geçmek adına hayatları öğrenmek pek mantıklı değil ve bize bir şey katkı sağlamayacaktır. Bunların hayatlarında mücadele örneği varsa mücadelesini nasıl yaptı sorusunu cevap arayarak buna cevap bulup kendi hayatımıza bütünleştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda tarihe iz bırakan şahsiyetleri öğrenirsek ilerleyen zamanlarda sizler de birer Türkiye'de ya da dünyada iz bırakan bazı noktalarda insanların hayatlarına dokunan bireyler olabilirsiniz. Bunun için de bu tarz kimselerin hayatlarını öğrenmek sizler için bir meşale olacaktır. Sizlere bir yol olacaktır. Sizlere bir rehber olacaktır. Bunlar önemli şeylerdir. Çünkü bu kişiler her biri bir ömür yaşamıştır ve tarihe bu noktada bizlere örnek olacak şeyler bırakmışlardır. Bunlar es geçilecek şeyler değildir. Bunu öncelikle görerek ve bu anlamda sadece okuyup geçeyim, öğreneyim, geçeyim diye bakmayarak bir şeyler öğrenip hayatımıza bu anlamda endeksleyerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Kim Malcolm X? Malcolm X mücadeleci bir adamdır. Bunun, bunu görüp bunu nasıl yaptığını anlarsak bu anlamda hayatımıza bu noktasını geçirmiş olabiliriz. Kim? Akif Emre seyahat noktasında nasıl seyahat edilir bize öğreterek seyahat etmek isteyenlere bir şeyler katkı sağlayacaktır. Burada benim çok e, dikkatimi çeken bir karakter daha vardır, bir insan daha vardır ki çok imrenirim kendisini. Daha öncesinde bir kitabı anlatırken anlatmıştım. Furkan Doğan, genç yaşta bir adam, bir mücadeleci. Bu adam nasıl bir e, şehadet duygusuyla o Mavi Marmara gemisinde bir şeylere mücadele verdiğini, bir şeyleri bir şeylerden fedakarlıkta bulunduğunu anlatırken bu kişilerin hayatları gençlerimize örnek olması gerekiyorsa bu kişileri öğrenmek gerekiyor, bu kişileri anlatmak gerekiyor, bu kişileri yaşamak gerekiyor. Bunlar önemli şeyler, bunların hepsi önemli olaylar. Furkan Doğan'a özellikle böyle anlatmamın sebebi benim elli dokuz yüz içerisinde en çok böyle imrendiğim, harbiden e, özenerek baktığım abim diyebileceğim bir kişi. Bu anlamda şehadete kavuşmuş bir kişidir. Daha öncesinde söylemiştim. Bu anlamda sizlere çok katkı sağlayacak kişiler var burada. Cemil Meriç, Malcolm X. Şu anda okuyamayacağım kadar fazla sayı var burada. elli üç tane, elli dokuz tane ve farklı farklı coğrafyalarda var. Bunları öğrenmek bizlere çok şey katacaktır. Bunları öğrenip hayata geçirmek daha doğrusu çok şey katacaktır. Kitap yüklü eşek olmaktan ziyade birer e, bu örnekleri alıp hayatımıza endeksleyerek bir şeyleri mücadele etmede, bir şeyleri anlamada ön yardımcı olacak kişilerdir. Bunların bakış açısıyla, bu, bu tarz insanların bakış açısıyla bakmaya çalışmak sizlere ufuk açacaktır diye düşünüyorum.
Bugünkü konuşmamızı bu kadar gerçekleştirelim. Bana bu hususta e, katılmadığınız noktalar varsa yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Görüşmek üzere. Bir dahaki kitapla muhabbeti unutmayın ha. Gelin.